Gel buradan toprak var da. Burada toprak var.
Ah, dur bekle.
Dur.
Koyuna birazcık
Koparmışsın.
Vallahi vallahi ya benim karnım çok acıktı.
Var.
Peki
Elim koptu.
ben de biraz kazma yaptım ya. Sen kazma yaptın mı?
Ben
Ağaç benim.
Bu arada arkadaşlar
Arkadaşlar bir de kanala abone olmayı unutmayın.
Mis mis. Arkadaşlar like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Söz veriyorum 50'de sizlerle birlikte canlı yayında Minecraft oynarız. Tabi ID'nizi verin veya siz benim ismimi şey yapın. Adım Dark. O 64 tane. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Kum var mı?
Ne?
Kum.
Var burada.
Kum var. Cam yapacağız o yüzden.
Arden taş toplasana. Taş.
Tamam. Ah ah.
Bak şuraya kazacağım.
Ah sana koyun eti. Koyun eti.
Bak buraya açıyorum ben.
Ama nasıl çıkacağım ben?
Doğru, merdiven yapalım. Bekle, merdiven yapacağım.
Ben biraz kum da toplayacağım buradan.
Tamam oldu. Bunlar da şey olacak.
Ne? Bir de kan geri. Biraz.